Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video serisine başlıyorum. Diğer videolara göre biraz daha farklı olacak. Kısa kısa videolar ile Troya Savaşı'nın öncesini, savaş sırasında yaşananları ve sonrasını heykeller, vazo resimleri, tablolar ve mozaikler üzerinden sizlere anlatmaya çalışacağım. Havaların soğuması ve özel işlerinden dolayı bu aralar gezilere çıkamadım. Kanalı ihmal ettiğimin farkındayım. Umarım bu kısa seri ile bunu bir nebze olsun giderebilirim. Hadi başlayalım. Troya Savaşı, ki ben bundan sonra daha net anlaşılabilsin diye daha bilindik ismiyle Truva Savaşı olarak bahsedeceğim. Milattan önce 13. yüzyılda yapıldığı düşünülen bir savaş. Homeros, İlyada destanında bizlere savaşın son 51 gününü tamı tamına 15.600 dize ile anlatıyor. Son 51 günün anlatılması sizi hayal kırıklığına uğratmasın. Göreceksiniz ne olaylar ne olaylar. Yani boşu boşuna kimse 15.600 dize yazmaz. Hepsini göreceğiz. Ha bu arada unutmadan İlyada ve Truva'nın ne alakası var diyenler olabilir. İlyada'nın kelime anlamına baktığımız zaman İlyada'nın İlyum hakkında şiirler demek olduğunu görüyoruz. İlyum da Truva'nın bir başka adı. Şimdi Truva Savaşı'nı daha iyi anlayabilmek için savaşın çok ama çok öncesini Thetis ile Peleus'un düğününe gidelim. Thetis ile Peleus'un düğünü son derece ilginç bir düğün. Çünkü bir ölümlü ile ölümsüzün düğünü. Thetis, Nereus'un 50 kızından en ünlüsü olan güzeller güzeli bir deniz kızı. Peleus ile evlenmemek için pek çok çaba gösteriyor fakat en sonunda bu düğüne razı oluyor. Düğün Olimpos'ta, tanrıların katında yapılıyor. Bu düğüne tek bir kişi çağrılmıyor, onu da birazdan göreceğiz. İşte Thetis ve Peleus'un düğünü. Bütün tanrılar masada, pek çok Nifo ve Eros'un hizmet ettiğini görebiliyoruz. Eğlence gırla gidiyor, herkes halinden memnun görünüyor. Şimdi de detaylara bakalım. Hemen sahnenin üstünde müzik yapan bir peri grubu görüyoruz. Tabi bu geç döneme ait bir tablo olduğu için kemanlar, violonseller falan kullanılmış. Şimdi grup içerisinde hemen dikkatimi liri ve başından çıkan ışık hüzmeleri ile Apollon çekiyor. Zaten müziğin ve sanatın tanrısının bu gruba liderlik etmesinden daha doğal bir şey olamazdı. İşte yukarı baktığımızda Eroslar ellerinde çiçekler konukların üzerine serpiyorlar. Eroslar aynı zamanda yaramaz yaratıklardır. Bazen sırf muziplik olsun diye aşk oklarını alakasız kişilere de attıkları olur. Bakın şurada bir Eros, Zeus'un yıldırım demetini resmen acılamış. Birazdan da bir muziplik yapacak gibi. Şimdi masaya bakalım. Masanın merkezinde Zeus var. Mekanın sahibi sıfatıyla baş köşeye kurulmuş. Zeus'un hemen arkasında güzelliğini özgürlüğü ile ödeyen Ganimedes'i Zeus'a şarap sunarken görüyoruz. Zeus ve Ganimedes'in öyküsünü ben bir parapet kabartmasında anlatmıştım. Onun videosunu da izleyebilirsiniz daha detaylı bilgi için. Zeus'un sağında gelin ve damat Thetis ve Peleus'u görüyoruz. Zeus'un solunda ise Zeus'un eşi Hera ve kızı miğferinden kolaylıkla tanıyabileceğimiz Athena var. Hera ile hararetli bir şeyler tartışıyor.
Athena'nın karşısında bir çift var. Afrodit ve eşi Ares. Aslında eşi de denemez, aşkı diyebiliriz. Çünkü Afrodite'nin eşi kaderin bir cilvesi olarak en çirkin tanrı olan Hephaistos'tur. Fakat Ares ile Afrodit arasında ateşli bir ilişki vardır. Bütün tanrılar bu ilişkiyi bilirler. O yüzden Afrodit ve Ares gayet rahat bir şekilde düğünde takılıyorlar. İkilinin ilişkisini bütün tanrılar ilginç bir olay sonucu öğrenirler. O da bir başka videonun konusu olsun. Bu arada dikkat ettiyseniz Ares'in kılıcını da yaramaz bir Eros kapmış. Tablonun soluna gidiyoruz. Tablonun en solunda Bakus yani Dionysos'u görüyoruz. Etrafında satirler var, Eroslar var. Yanındaki kadın da yanılmıyorsam Ariadne olması lazım. Ariadne'nin arkasında ise Cornucopia yani bereket boynuzu tutan bir Eros var. O boynuzun hikayesini de bir ara anlatayım. İlginçtir. Dionysos'un hemen altında ise galiba hayatında ilk defa şarap içmeye çalışan bir satir var. Hemen geçelim sağa. İki tane nehir tanrısı görüyoruz. Olimpos civarında yer alan iki nehri temsil ediyor olmalı bu nehir tanrıları. Oradan tekrar masaya dönüyoruz. Üç dişli yabası ile Poseidon ve eşi Amfitite arzı endam ediyorlar. Onların karşısında ise tipik kanatlı başlığı ve elinde tuttuğu Kerkeyon ile Zeus'un favori oğlu Hermes'i görüyoruz. Hermes dikkat ettiyseniz eliyle birisini işaret ediyor. İşaret ettiği kişi Eris, Nyx yani gecenin kızlarından birisi. Nifak tohumu denir ya hani. Hah işte Eris o. Nifak tohumu. Düğünü karıştırmaması için davet edilmez. Fakat Eris bir şekilde düğünden haber alır ve Olimpos'a gelir. Bakın nifak tohumu Eris elinde bir elma tutuyor. O elmayı birazdan en güzeli diyerek masaya doğru yuvarlayacak. En güzel olduğunu iddia eden bütün tanrıçalar o elmayı almak için büyük bir kavgaya tutuşacak. Bu sahneyi pek çok Rönesans tablosunda da görebilirsiniz. Dediğim gibi Eris elmayı masanın ortasına doğru yuvarlar. Athena, Afrodit ve Hera elmayı almak için kavgaya tutuşurlar. Bunun üzerine Zeus'un bir karar vermesini isterler. Fakat Zeus akıllı adam, o topa girer mi? Ben buna karar veremem der ve Hermes'i çağırır. Tanrıçaları İda Dağı'na yani bizim Kaz Dağları'na götürmesini söyler. Orada Aleksandros isimli bir çoban olduğunu ve bu işe doğru karar verecek kişinin de o olduğunu söyler. Hemen tanrıçalar Hermes ile birlikte İda Dağı'na gidip çoban Aleksandros'u bulurlar. Hermes, Zeus'un buyruğunu çobana söyler ve çobandan bir karar vermesini ister. Aleksandros düşünürken tanrıçalar çobana vaatlerde bulunurlar. Hera, Asya krallığını, Athena sonsuz bilgeliği, Afrodit ise en güzel ölümlü kadını Aleksandros'a vaat eder. Bunun üzerine Aleksandros Afrodite'ye elmayı verir ve Afrodite kainatın en güzel varlığı ilan edilir.
İşte her şeyi akıl ile alınmayan bu karar tetikler. Alexandros aslında Truva kralı Priamos'un oğlu Paris'tir. İşte Paris Truva'ya gider, prens olarak ailesi tarafından kabul görür ve kısa bir süre sonra abisi Hektor ile Sparta'ya Kral Menelaos ile görüşmeye gider. Ve oradan da güzeller güzeli Helen'i Truva'ya kaçırır. 9 yıl boyunca sürecek olan savaşın ilk adımı böylece atılmış olur. Peki Truva prensi nasıl çoban Aleksandros'a dönmüş derseniz onu da bir sonraki videoda anlatayım.